Fon, ekonomik, ticari ve mali sahada kullanılan bir terimdir. Belirli bir iş için gerektikçe harcanmak üzere ayrılıp işletilen para veya kaynak anlamına gelir. Fonlar, farklı amaçlarla ve farklı şekillerde oluşturulabilir. Örneğin, bir kurumun bütçesindeki fonlar, o kurumun gelir ve giderlerini karşılamak için kullanılır. Bir yatırım fonu ise, yatırımcılardan toplanan paralarla, hisse senedi, tahvil, altın gibi yatırım araçlarından oluşan bir portföy yönetir. Fon yatırımı, yatırımcıların birikimlerini yatırım fonlarında değerlendirmesi ve karşılığında katılma payı alması şeklinde yapılır. Katılma payı, yatırım fonunun bir birimidir ve yatırımcının fon portföyündeki payını gösterir. Fon yatırımının avantajları şunlardır. Çeşitlendirme, fon yatırımı, yatırımcıların tek bir yatırım aracına bağlı kalmadan, farklı yatırım araçlarına yatırım yapmasını sağlar. Böylece, portföy çeşitlendirilir ve risk azaltılır. Profesyonellik, fon yatırımı, yatırımcıların yatırımlarını profesyonel portföy yöneticileri tarafından yönetilmesini sağlar. Böylece, yatırımcılar piyasa analizi, yatırım kararı, alım-satım işlemleri gibi konularda zaman ve emek harcamazlar. Maliyet, fon yatırımı, yatırımcıların yatırım maliyetlerini düşürmesini sağlar. Fon yatırımında yatırımcılar sadece fon yönetim ücreti ve alım-satım komisyonu öderler. Diğer yatırım araçlarında ise saklama, vergi, danışmanlık, aracılık gibi pek çok maliyet olabilir. Likidite, fon yatırımı, yatırımcıların yatırımlarını kolayca nakde çevirmesini sağlar. Fon yatırımında yatırımcılar istedikleri zaman katılma paylarını satabilir ve paralarını geri alabilirler. Diğer yatırım araçlarında ise alıcı bulmak, piyasa koşullarını beklemek gibi zorluklar olabilir. Fon yatırımı yapmak isteyen yatırımcılar, öncelikle bir aracı kurum veya banka ile yatırım hesabı açmalıdır. Yatırım hesabı açtıktan sonra, yatırımcılar Borsa İstanbul'da veya yurt dışı borsalarda işlem gören farklı fon türlerini seçebilir ve alım-satım emirleri verebilirler. Fon yatırımı yaparken, yatırımcıların yatırım hedefleri, risk profilleri, beklentileri, piyasa koşulları, fon performansı, fon yönetim ücreti, alım-satım komisyonu gibi kriterleri dikkate alması gerekir.